Geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.
Odamızda görmekten mutluluk duyuyorum. Zaten yabancı burada yok. Hep sevdiğimiz insanlar, gönül bağı olan insanlar.
Çiğli'de 40 yıldan beri yaşıyorum. 35 yıldan beri de esnaflık yapıyorum. Çiğli'nin sorunlarını yakından uzaktan hepsini biliyorum. Çözüm noktalarını da biliyorum. Biz laf olsun torba doldursun diye yola çıkmadık. Somut projelerle çıktık. Çiğli halkının taleplerini de biliyoruz. Sorunlarını da çözüm noktalarını da biliyoruz. Çiğli'de biliyorsunuz siz esnafın nasıl sorunlarını bilip çözüm noktaları arıyorsanız bizim Çiğli'de acilen 5 tane benim 22 tane projenin içinde olmazsa olmazların içinde Anadolu Caddesi. Anadolu Caddesi'ni biz Büyükşehir Belediye Başkanlığı kim olursa olsun koordine bir şekilde el ele kol kola girerek kapısını aşındırarak çözeceğiz. İkinci sorunlardan biri Çiğli'de çarşının olmadığı. Biz Allah nasip kısmet eder geldiğimiz takdirde önce çarşıyı çözeceğiz. Çarşı projemiz var. Çarşının yeri de var. Köy İşi Caddesi, Dere Caddesi, dere yatağında sevgi yolu yaparak Çiğli'nin en büyük sorunlarından birini çözeceğiz. Üçüncü projemiz ne?
Bana mı?
Üçüncü projemiz de Çiğli'de en büyük sorunlardan biri otopark. Çözüm noktası var mı? Var. Çiğli Belediyesi'nin bütçesinden çıkmayacak Çiğli halkına çok güzel bir otopark çözecek. Nedir bu? Ben her gittiğim yerde bunu vurguluyorum. Ne diyoruz? Büyükşehir'in şu an otopark bedeli olarak 30 milyon lira, 20 milyon lira her neyse Çiğli halkından, Çiğli'de inşaat yapan müteahhit ve arkadaşlarımızdan alınan bir büyük para var. Yer yok efendim. Hayır, yer var. Yer altına alarak biz bunu çözeceğiz. Yer mi yok? Var. Üçüncü, bizim eğitimle ilgili projelerimiz var. Sağlıkla ilgili projelerimiz var. Kadınlarla, yaşlılarla, kreşle ilgili Çiğli'nin en büyük sorunlarından biri olan mezarlıkla ilgili sorunlarını Allah bize nasip edecek. Biz geldiğimizde bunları çözeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Ve bunlarla beraber acil olarak katma değer sağlaması adına biz öncelikle sıcak para akışını sağlayacağız belediye. Niye? Kardeşim bütçem belli. Borçum var. Neyle ödeyeceksin bunu? Biz somut projelerle girdik.
Şey var.
Somut projelerle birlikte hayata geçireceğimiz sosyal odaklı insanların oturabileceği mekanlar yaratacağız. Her gittiğimiz yerde söylüyoruz. Diyoruz ki Çiğli'de 2 tane dev hastane var.
Biri 400 yataklı, biri 50 yataklı. İki tane de hastane geldi. Kardeşim bunlar nerede oturacak? Hani mekanları? Hani insanların burada Çiğli'yiz oturacağı iş yerleri? Biz bunları yaparken de belediyenin kasasına işte biraz önce bahsettiğim sıcak para akışını sağlayacağız. Ben Çiğliliyim. Çiğli'nin sorunlarını da biliyorum, taleplerini de biliyorum. 40 yılımı verdim. 40 yıllık geçmişimi ayaklar altına atmayacağım.
Azizim.
Size söz veriyorum. Allah nasip kısmet eder, bize nasip ettiğinde bu söylediklerimizi o zaman karşımıza geçip bir bir söylerim.
Güzelce davranıyor. Fakat başkan olmadan böyle bir belgeyle vermek bizi mutlu ediyor. Umarım bu belgemizi kardeşimiz de kabul eder ve <clears throat> çıktığı yolda yolunu açık, kazası mübarek olsun dileklerine belgeyi takdim ediyorum. Aziz kardeşim, sen benim kardeşimsin. Ben seni biliyorsun. 35 sene arkadaşımız var. İnşallah yolun açık olur, kazan mübarek olur diyoruz. Başından poz veriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. İnşallah bu da bana uğur getirir.